Fly like you do it, like you high, like you do it, like you fly, like me do it, like a woman.
Aurelio bıraktı. Pierre van Hooijdonk ve gol! Fenerbahçe'nin bu sezon ilk golüne Hollandalı yıldız Van Hooijdonk imza koyuyor Trabzon'da, hem de serbest vuruştan. Pierre van Hooijdonk dakika on iki. Fenerbahçe, Fenerbahçe iki, Ankara Gücü bir. Başkentte bir kez daha sevinen taraf Fenerbahçeliler oluyor. Pierre van Hooijdonk çok uzak bir mesafe. Kaleci Oğuzhan soluna doğru gelen topa uzandı ama Pierre van Hooijdonk'un bu vuruşunda yapabileceği çok fazla bir şey yok. Ve Fenerbahçe bir kez daha öne geçmenin mutluluğunu yaşıyor.
Sol köşeyi kapattırdı. Van Hooijdonk vuruyor ve ağlarda. Van Hooijdonk ilk frikik golünü atıyor. Frikik ustası Van Hooijdonk. Fenerbahçe seksen üçte bir sıfır önde. Denedi denedi, sonunda golü attı. İşte çifte telli.
Trabzon'da takımını bir sıfır öne geçirmişti. Pierre van Hooijdonk serbest vuruştan İşaret verildi. Pierre van Hooijdonk ve gol! Pierre van Hooijdonk serbest vuruşlarda affetmiyor. yetmiş altı. Van Hooijdonk. Kaleye gol! Pierre van Hooijdonk Kadıköy'de de attı. Trabzon'da attı. Diyarbakır.
Buçuk dakika nefesleri kesecek. Van Hooijdonk baraj yapmıyor Gençler Birliği ve bir anlamda da bunun cezasını ödüyor. Van Hooijdonk'a baraj yapmamak demek bir anlamda intihar demek. Çünkü
Ne yapacak Petkov? Uzak noktaya doğru. Kafayla çevrildi üst direk. Pierre van Hooijdonk! Pierre van Hooijdonk altmış sekiz iki bir. Fenerbahçe iki, Beşiktaş bir değerli izleyiciler. Pierre van Hooijdonk, Fenerbahçe bir sıfırlık. Aurelio. Tuncay içeri hareketlendi. Van Hooijdonk iki oldu. Pierre van Hooijdonk topun gelişine vurdu. Fenerbahçe aradaki farkı ikiye çıkardı. Fenerbahçe iki. Rebrov. Rebrov kafa dört bir. Pierre van Hooijdonk yirminci golü. Fenerbahçe dört, Akçaabat Sebatspor bir. Pierre van Hooijdonk bu kez gol.
Ki karşılıyor topu. Atak devam edecek. Pierre van Hooijdonk şut mesafesi. Pierre Mükemmel bir gol geliyor.
Gol oldu.
Pierre van Hooijdonk mükemmel vuruyor. Adeta bir serbest vuruş gibi ama bu kez
Kadar tatlı.
Ya çok.
Dakika yetmiş üç. Pierre van Hooijdonk. Pierre van Hooijdonk.